Şöyle bir domuz biniciyle atağa çıkalım. Tesla'nın canısı neredeyse gitti. Fişekçiyle de destekleyeceğim. İskelet ordusu atacağını biliyordum. Binicimiz vurdu. Fişekçimiz de bırakacak mı, vuracak mı? Evet, o da vurdu. Bayağı güzel. Hemen bir domuz binicisiyle bir daha atağa çıkalım. Adam valla elit barbar oynuyor. Elit barbarına rağmen bir tane vurabildik. Güzel. Şöyle bir yavru ejderi bırakalım. Büyücü attı. Büyücüye de bir valkür atalım. Fıçı atıyor benim Tesla'mı erkenden yıkabilmek için ama bu savunmayı geçemez zaten. Zaten geçemedi. Sağdan baskı yaparken soldan da oduncuyu bıraktım. İki tarafa da cevap vermek zorunda kalsın diye. Fişekçi bir vurdu. Bir tane daha vurdu. Çok güzel. Sola bir fıçı daha atacak sanırım. Valkürle onu tutarız. Tam ortada attı. Güzel. Binciyle şöyle soldan baskıya devam edelim. Elit barbar attı. Vuracak mı o? Vay. İskelet ordusu, elit barbar, Tesla hepsine rağmen gitti vurdu binici. O yüzden binici oynuyorum zaten. Hemen oduncu bırakalım tepesine. Öldürsün hızlı bir şekilde büyücüyü. Sağa şöyle bir Tesla. Evrimli Tesla'yı ne zaman attı? Çok az canı kaldı ya. Fıçı attı. Valkürle tutarız onu. Hasar çok yemeyiz. Güzel. Ejder giderken oduncu, duvar yıkıcı, binici atalım. Şöyle bir o savunmayı geçebileceğimizi düşünüyorum böyle. Oduncunun öfkesiyle birlikte kuleye gitti ve aldık. Çok güzel. 10 saniye kala kazandık. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.